Arkadaşlar herkese merhaba, selamlar. Şöyle bir yolculuk videosu Amazonlarda. Burada katamaran. Gündüz çekmek isterdim. Gündüz yok. Dönüşte inşallah. Dönüşte ben size gündüz de göstereceğim etrafı. Saat şu anda gece 12'ye geliyor. Normalde 12'de sahil yapması lazım. Güzel bir ay ışığı manzarası da var. Ama bir sorun, gemiyi fareler bastı. Fazla konuşmadan çekmeye çalışacağım çünkü insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi natürel, natürel bir yolculuk. Zaten her şeyi natürel yapmaya çalışıyorum. Bu arada beğenip abone olursanız bölüm bölüm gelecek. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye bu videoyu yayınlayacağım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Şurada gördüğünüz petrolün yanındaki katamaran. Ah, parmağımızı gene çektik bu arada. Şimdi sigara içtiğimden içeriye doğru geçemiyorum. Birazdan size şöyle bir çaktırmadan milleti de çekerim. Bu gördüğünüz su geceleri çok tehlikeli. Şu karşıda gördüğünüz ormanda şu anda onsalar böyle cirit atıyor. Neyse şöyle bir gezelim. Görüyorsunuz. İnsanlar hamakta yatıyor. Ben de hamağı kurdum da pek uyumaya niyetim yok. Fareler basmış durumda.
Şu taraftan geçelim. Şuradan da bir ay ışığı manzarası yapalım. Daha gemi henüz yola çıkmadı. Çıktıktan sonra da biraz çekim yapacağım. Burası oturma koltukları. Burada bir üst kat var. Hiç tavsiye etmem. Özellikle gece bir sürü böcek var. Dediğim gibi şu anda şu karşı gördüğünüz ormanda onsalar, her türlü yılan, suyun içinde küçük jakara deniyor burada, timsah olabilir ve anakonda. Hepsinin memleketi. Ama güzel esiyor yani, sıcakta da iyi geldi. Aha, fareyi gördüm. Fare geziyor. Birazcık bakarsın insan.
Aquela que vai fazer um ano agora.
Fazer um ano?
Hã?
Fazer um ano?
Vai fazer um ano agora em dezembro. Em novembro, não.
Gemi yoldan geldiği için eşyaları boşaltıyor, erzakları boşaltıyor. Erzak boşaltma işleminden sonra sahil yapacak. Şöyle bir gece manzarası şu taraftan da çekelim. Aha. Bir sürü fare var ama. Yani <laughs> öyle bir iki tane değil. Bildiğiniz resmen fareler basmış durumda. Bu gece uzun olacağa benziyor.
Kafamızdan fare düşmeden şey yapalım. <laughs> Bu kadar böceğin arasında fare şey kalıyor biraz. Küçük kalıyor. Sessiz konuşuyorum çünkü insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Uyuyorlar. Buralar kameraçı. Yani kamera. Şöyle göstereyim gemiyi. Tamam, gemi güzel, hoş da ya abicim. İnsan bir temizler ya. Geminin tanıtımını yaptık. Biraz sonra yola çıkınca gene bir video çekimi yapacağım.